Belden bacağa yansıyan ağrılar, hatta bazen uyuşmalar, kişide genellikle %97, %98 bel fıtığı dışı nedenlere bağlıdır. Faset blokajları, fibrozitler, piriformis sendromu gibi. Biz o hastalarda gayet tedavilerimizde güzel sonuçlar elde ediyoruz. Geriye kalan %1,5-2'lik hasta grubunda gerçekten fıtık ve fıtık basısına bağlı bir durum vardır. Hüseyin Bey'de de aynı mesele vardı. Ayağında dorsifleksiyon dediğimiz ayağı yukarı kaldırmada da güç kaybı vardı. Uyuşma vardı ve hani nörolojik muayenesinde refleks kaybı, ciltte hipoestezi dediğimiz duyuyu net alamama durumu vardı ve ameliyatlık diyebileceğimiz bir fıtık vardı. Fakat sistemik nedenlerle ameliyatı kaldıramadığı için bize gelmişti. Kendisi değerli bir doktorun, romatoloğun da dayısı oluyor, değil mi?
Evet.
Ve kendisinde biz tedavilerimizi başladık. Yaklaşık 2-3 hafta nöral terapi, kuru iğneleme ve tek seans manuel terapiyi aldık. Fakat gerçekten EMG'de de sinir basısı harabiyeti bulguları olduğu halde gördüğüm kadarıyla bugün son muayenesinde refleksi tamamen dönmüş, bacaktaki uyuşma yok denecek kadar azalmış ve kuvveti de büyük oranda kendine gelmiş. Yani %90-100 arası bir klinik olarak benim muayeneme göre düzelme var. Şimdi MR, kontrol MR'ını da çektireceğiz ve onda da bakacağız. Yani dediğim gibi gerçek fıtık, gerçek fıtık basısına bağlı %1-2'lik oranda gördüğümüz bacak, bel sorunlarında da yaptığımız tedavilerle başarılı olduğumuzu görüyoruz. Kendisi gibi başka hastalarımız var. Şimdi kendisini Rize'ye, değil mi? Çay mevsiminde <laughs> memleketine çay içmeye gönderiyoruz.
Evet. Çay içmeye gidiyorum.
Tabii ki egzersiz önerilerimizle ve dikkat edecek, koruyacak kendisini. Siz nasılsınız tedaviyle ilgili?
Şu anda iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, geçmiş olsun.
Yani şu anda ilk geldiğim günden beri iyiyim yani çok iyiyim.
Hayatta. Evet. Çok iyi oldu. Sizi şifa ile memleketinize yolluyoruz o zaman.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.
Sizden de öyle. Teşekkür.